Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte internet kafe simülatörü oynayacağız. Hemen başlayalım. Bu oyunu ilk defa sizde oynayacağım. Önceden başka bir oyun oynamıştım ama o da internet oyunu. Bakalım bu nasıl? Aşağıya, sağ, aşağı yukarı, sağ, yukarı, sağ. Masa al diyor. Bunu al diyor. Exit diyor. Exit diyor. Sandalye. Evet. S3. Ben bir oyunu anlayayım. Öyle size geleyim. Arkadaşlar anladım. Şimdi sipariş ettim. Monitör galiba. Böyle koydum. Aldım. Koydum. Böyle böyle yapıyorum işte. Aha işte bu. İçine takıyorum bir de. Bunda o vardı. Önceden bu yoktu. Önceki oynadığımda bu yoktu. Büyük ihtimal fare aynı. Şöyle koyayım. Evet, bilgisayarımız tamamlandı. Şimdi buraya gel diyor. Evet. Buraya bas. Buraya bas. Ha, oyun yüklüyorum. Oyun yükleniyor şimdi onun içine. Yüklendi. Şimdi kapıyı aç diyor. Açalım. Evet. Dışarı çıkmak mı VIP? Ha. Ben dışarı çıkmak istiyorum. Nasıl şey dışarıda bence. Bir de hızlı yürüse biraz daha. Evet. Gidin. Bakalım ne oynayacak.
Kathy, Wi-Fi şifresini mi değiştirdin? Rise of
Adam çok iyi oynuyor be. <laughs> Süren dolacak. Sürenin yarısına geldi. 1, 2. Kaç masa var? 9. Ne? Para yok. Çarpı. Çık. Güzel duruyor ama.
Bitiriyor şimdi bu oyunu. Arkadaşlar şimdi büyük ihtimalle hızlanmaya başladı. Zaman hızlandı galiba. Aşağıda roket gibi bir şey var. Ona bastırdı. Baksanıza çok hızlı oynuyor. Ama ne oluyor anlamadım. Yerimiz yok ama ya. Yerimiz yok maalesef. Masa mı alsam?
Yeniden doğmadan önce gücünü kontrol etmem gerekiyor. Vay be.
Arkadaşlar bir şey soracağım ben. Bu adam sanki biraz az önce gençti. Şimdi biraz yaşlanmış gibi. Çok telefona baktığı için olabilir. Şimdi buna dokunursam ne olacak? Onu da merak ediyorum ama müşteri giderse. Lütfen biraz bekleyin. Bitmek üzere. Arkadaşlar şuradan sopa alabiliyoruz. Veriyor musun parayı? Aferin. Evet. Geçin hemen. Bakayım. Ha böyle. Kaçanlar için. Biraz gelişip size geri geleceğim. Arkadaşlar iki tane bilgisayarım oldu şu anda. İkisi de dolu. Güzel gidiyor. Devam ediyor. Şu ne acaba? Kapatıyor mu? Dükkanı. Bunlardan sonra bir deneyeceğim. Ne kadar verdi? 184. Ama yok ya, bu değil bence. Heh. 10 TL'de bahşiş verdi. 136 TL. Güzel güzel. Bitirdi. Şimdi tam dükkanı kapatacaktım. Birisi daha geldi. Geç. Bir bilgisayarımız şu anda boş. Bakın bunda hem bunun altına şey var, hem de kulaklık var. Bunda o yok. Buna da alabilirim aslında.
Bakalım. Ama şimdilik bilgisayar almaya yine denesem ya. Bir masa alalım. Bu sefer biraz daha gelişmiş masa mı alsam? Şunu alacağım bu sefer. Şunu çıkart. Al. Tek masa. Bütün parayı verdik ona. Her şey eksik. Ama buna güzel şeyler alacağım. Böyle kötü şeyler olmayacak. Bunların aynı. Tek bunda kulaklık var. Bir de bunun altında el var. Müşteri de gelmiyor ya. Dükkanı kapatacağım. İçeride müşteri var. Adamı dövsem sopaya al. Ha, oldu. Param ver lan. Böyleymiş. Evet. O zaman gidiyorsun. İstediği oyunlar yok diyor. Ne istiyor ki bu? Bir sürü oyun var. Bu mu yok? Al, aldım. Yüklensin bilgisayara. Masa 3, masa 2, masa 1. Hop, biraz daha para geldi. Bilgisayar fiyatları ne kadar? İlk koltuk aldım. Bir TL'miz kalıyor. Ok. Nasıl? Yetiyor param işte. Param yetmiyor diyor. Nasıl yetmiyor? Peki. Ben de oynamak istiyorum. Tüm oyunlar var şu anlık. Bizde olan. Bunlar kapalı da. Üst seviye diyor. Müşteri geldi. İki tane. Geç oyna. İkisi de aynı oyunu oynayacak. Ha.
Burada bir şey gösteriyor ama bir şey yok burada şu an. Arkadaşlar, şu anlık bu kadar yapabildim. Böyle şeyler ekledim. Buraya game on falan. Böyle logolar falan ekledim. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.